Ben bu aşkın zehrini dudaklarından içtim. Dudağında son busem solduğu gün hatırla. Bakışın sırat köprüm, en keskininden geçtim. Gözlerine hüzzam bu dolduğu gün hatırla. Derya çağlar içinde gözyaşın çiğ tanesi, hep kalbime akıttın, kalbim çilehanesi. Utandırsın yüzünü ayrılık bahanesi. Çehrende bir burukluk olduğu gün hatırla. Daldığın her noktada pişmanlığa yanıp, o gözlerin gecenin gam rengine boyanıp, ağlarsan bensizliğin mehtabına uyanıp, yokluğun benliğini aldığı gün hatırla. Sensizlik ızdırabı sebeptir gözyaşına, yükledikçe yükledim derdi sabır taşına. Ben ki ömür verirdim senin bir bakışına, bakışların ufuklara daldığı gün hatırla. Şimdi başında deli hasret rüzgarı esen, kazılır benliğine yokluğum desem desem, ağlayıp giderim unuturum da desen, dudağın gözyaşını sildiği gün hatırla. Sende kalan hatıram yaşasın her ahında, boynu bükük kalışım yazılsın günahında. Bir kış günü gecenin en soğuk sabahında, eşiğinde bir şair öldüğü gün hatırla. Eşiğinde bu şair öldüğü gün hatırla.